Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Egehan. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a kupa kasacağız gençler. 10.000'den 20.000 serimizde devam ediyoruz gençler, dediğim gibi. İsterseniz videomuza geçelim. Evet gençler, geldim. Şurada Bibi aldım gençler, hesaba Bibi çıktı. Bunu da söylemiş olayım. O yüzden 20.000'den korkmuyorum abi. Alabileceğimi düşünüyorum bak hele. Şöyle bir fake vereyim ben buna. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle şu. Abi şu. Heh, tamam orada. Burada bir yokmuş o. Bilmiyorum. Şimdi o bize sakızını atmasın. Tamam, kullanırız. Abi şu hesabı lanetli hesap bu, yemin ederim. Kendi hesabım lanetli ya. 11.000 kupada lanetli hesap. Bak kesin burada biri var. Yok mu? 8, 7 kişi kaldı gençler. Yedincisi benim. Tamam. Pardon abi, pardon, pardon, pardon. Pardon, pardon. Gençler, ben videoyu ortasında açacağım. Evet gençler, geldim. Böyle dodge'layalım. Of, dodge'layamadım. Tamam, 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 tamam. Ama alıyor mu lan 8? Samakim. Pardon, pardon, pardon. Abi gereksiz gereksiz bildirimler geliyor ya. Hı, tamam, aldı onu. Güzel oldu. Tamam hadi öldür beni, hadi hadi hadi. Hadi. Öldür lan. Ah be abi, öldürüyorduk. Neyse gençler, ben bir takım arkadaşı bulayım, hemen geleceğim. Evet gençler, geldim. Tekrardan pro arkadaşım geldi yanıma. En sevdiğim arkadaşım gençler. Hiroshima. Siz de ona abone olabilirsiniz diyeceğim de onun kanalı yok gençler. Yapacak hiçbir şeyim yok. Hiroshima. Abi dışarıdan lan sesler geliyor lan. Bu nasıl bir mahalle lan? <laughs> Tövbe yarabbi ya. Neyse gençler. Bir de çıkıt çıkıt diye sesler gelebilir, onu da söyleyeyim size. Ya ne bileyim abi, mikrofonda sorun var benim. Ben bundan alayım abi, kaçın kaçın kaçın. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm gençler, selam. Selamünaleyküm. Gençler şakasına selamünaleyküm diyorum. Yoksa L falan söyleyemem. Söyleyebiliyorum yani. Hatta diyeyim selamun aleyküm. Diyebiliyorum yani. Abi şimdi bizi çekerse bittik. Abi şimdi çeker ya. Gel gel. Gel. Gel lan gel. Abi. Zamanında gelsen. Ben bunu alırım, dur bakalım. Selamun aleyküm hocam.
Çekme çekme çekme, tamam. Güzel oldu bu. Spike alırız o zaman her zaman. Şöyle gençler gelelim. Arkadaşlar ben videonun ortasında açacağım. Gençler video... Abi bir dakika bir dakika gençler. Dur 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 Allah. Tamamdır. Allah belanı versin. Abi. Sıkıştırmayın lan. Ya haydi. Allah belanı versin ya. Abi kupa düştü değil mi ya? Neyse gençler. Ben ikinci maçımda hemen açacağım size. Evet gençler, bir de savaş topu girdik. Bakalım ne olacak. Yarın 15'te 15 yapmaya çalışacağım. Yani inşallah yaparım. Çünkü bunun videosunu çıkaracağım. Gençler yabancı. Selamünaleyküm. Selam. Aleyküm. Uf abi ne aldık be. Ben wow. Bunlar çok mutluymuş gençler. Atar mıyım? Hadi. Allah ya. Abi nasıl bitmez o? Sinirlendim bak. Çok sinirlendim lan beni. Dedi ve ölmedi. Güzel. Abi boşa attım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Yukarı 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 yukarı. Allah belanı versin. Hı, hı, son anda son anda son anda. Oğlum o neydi lan? Lan oğlum o neydi? Oğlum bak beni çok sinirlendirdiniz lan. Şunu. Pardon abi, pardon pardon pardon. Allah'ım ya. Hiroşima. Abi ne yaptın be? Bir dakika bak, dön dön bana. Bak dönmediğin için alamayacağız maçı kesin. Dönmedin bak bana. Dönecektin abi. Sonra ben de bunu alamayacaktım abi. Uuu, gol geldi. Adamın dipçiğini ana. Şimdi bunlar bir atak yaptı galiba. Sonunda. Ben onları bir dondurayım diyeceğim. Gol gelir mi? Dondurdum abi. Gol. Geç donduramadım da. Çaktırmayın çaktırmayın. Güzeldi. Oyun güzeldi abi. Ben bir ile devam edeyim. Çıkış yapalım şöyle tekrardan. Kaç kupa geldi? 44. Güzel, sohbette bir şey varmış. Yani yazıyor gençler, bakalım ya. Bakalım bakalım bakalım. Hadi abi video uzamasın. Gençler ben ikinci videomda hemen geleceğim. Yani ikinci, üçüncü maçtan ben geliyorum, bekleyin.
Be cool.
Abi yazıyor.
Let's see what's buzzing. So many specimens of the what's buzzing.
Ananı satayım. Gençler.
What a fascinating biosphere.
Arkadaşlar çaktırmayın, ben bile bile video kesmedim ha, söyleyeyim. Video kesmedim gençler. Siz de görün yani. Ya sıçtık abi, aldı ya. İlk gol attık gençler. Videoyu bile bile şey yaptım, kesmedim. Onu da söyleyeyim sonra. Oh bak ne olmuş ne olmuş falan demeyin. Kesmedim videoyu. Abi bu adam çok şerefsiz. Sen gel bakayım. Sen bana bir gel. Sen bir git abi. Sen de bir gel bakayım koç. Koç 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 aldım senin de ama bizimkiler golü tabii ki de yiyor. Görüşürüz arkadaşlar, bu videonun da son arkadaşlar. Mesajlaşmayı silmedim, siz de görün. Bay bay, hoşça kalın. Takipte kalın.